Yirmi dördüncü Mektup iki. Dördüncü Remiz. Çok yerlerde dediğimiz gibi bir padişahın sultan, halife, hakim, kumandan gibi muhtelif ünvanlar ve sıfatlardan neş'et eden muhtelif ayrı ayrı devairi teşkilatı olduğu gibi Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsna'sının haddü hesabı gelmez türlü türlü tecelliyatı vardır. Mahlukatın tenevvüleri ve ihtilafları o tecelliyatın tenevvülerinden ileri geliyor. İşte her kemal ve cemal sahibi fıtraten cemal ve kemalini görmek ve göstermek istemesi sırrınca. O muhtelif esma dahi daimi ve sermedi oldukları için daimi bir surette Zat-ı Akdes hesabına tezahür isterler. Yani nakışlarını görmek isterler. Yani kendi nakışlarının aynelerinde cilve-i cemallerini ve inikas-ı kemallerini görmek ve göstermek isterler. Yani kainat kitabı kebirini ve mevcudatın muhtelif mektubatını anen fe anen tazelendirmek, yani yeniden yeniye manidar yazmak, yani bir tek sayfada ayrı ayrı binler mektubatı yazmak ve her bir mektubu Zat-ı Mukaddes ve Müsemma-i Akdes'in nazarı şuhuduna izhar etmekle beraber bütün zişurun nazarı mütalasına göstermek ve okutturmak iktiza ederler. Bu hakikate işaret eden şu hakikatli şiire bak: kitab-ı alemin yaprakları enva-ı namahdud, huruf ile kelimat-ı dahi efradı namahdud yazılmış desgâh-ı levh-i mahfuzu hakikatte mücessem lafz-ı manidardır alemde her mevcud. Teemmel suturel kainati fe inneha minel mele'il a'la ileyke resail. Beşinci remiz iki nüktedir. Birinci nükte, madem Cenab-ı Hak var, her şey var. Madem Cenab-ı Vacibül Vücuda intisap var, her şey için bütün eşya var. Çünkü vacibül vücuda nispetle her bir mevcut, bütün mevcudata vahdet sırrıyla bir irtibat peyda eder. Demek vacibül vücuda intisabını bilen veya intisabı bilinen her bir mevcut sırrı vahdetle vacibül vücuda mensup bütün mevcudatla münasebettar olur. Demek her bir şey o intisap noktasında hadsiz envar-ı vücuda mazhar olabilir. <clears throat> Firaklar, zevaller o noktada yoktur. Bir anı seyyale yaşamak hadsiz envar-ı vücuda medardır. Eğer o intisap olmazsa ve bilinmezse hadsiz firaklara ve zevallere ve ademlere mazhar olur. Çünkü o halde alakadar olabileceği her bir mevcuda karşı bir firakı ve bir iftirakı ve bir zevali vardır. Demek kendi şahsi vücuduna Hadsiz ademler ve firaklar yüklenir. Bir milyon sene vücutta kalsa da intisapsız evvelki noktasındaki o intisaptaki bir an yaşamak kadar olamaz. Onun için ehli hakikat demişler ki bir anı seyyale vücudu münevver milyon sene bir vücudu ebtere müreccahtır. Yani vacib bir vücuda nispet ile bir an vücut nispetsiz milyon sene bir vücuda müreccahtır. Hem bu sır içindir ki ehli tahkik demişler envar-ı vücut ise vacib-ül vücudu tanımakladır. Yani o halde kainat envar-ı vücut içinde olarak melaike ve ruhaniyat ve zişur ile dolu görünür. Eğer onsuz olsa adem zulümatları, firak ve zeval elemleri her bir mevcudu ihata eder. Dünya bu adamın nazarında boş ve hali bir vahşetgah suretinde görünür. Evet, nasıl ki bir ağaç meyvelerinin her birisi ağacın başındaki bütün meyvelere karşı birer nispeti var ve o nispetle birer kardeşi, arkadaşı mevcut olduğundan onların adedince arizi vücutları vardır. Ne vakit o meyve ağacın başından kesilse her bir meyveye karşı bir firak ve zeval hasıl olur. Her bir meyve için ma'dum hükmündedir. Harici bir zulmet-i adem ona hasıl oluyor. Öyle de kudreti ahadi samete intisap noktasında her şey için bütün eşya var. Eğer intisap olmazsa her şey için eşya adedince harici ademler var. İşte şu remizden imanın azameti envarına bak ve zalaletin dehşetli zulümatını gör demek iman, şu remizdeki beyan edilen hakikati aliye-i nefsül emriyenin ünvanıdır ve iman ile ondan istifade edebilir. Eğer iman olmazsa nasıl ki kör, sağır, dilsiz, akılsız adama her şey ma'dumdur, öyle de imansıza her şey ma'dumdur, zulümatlıdır. İkinci nükte, dünyanın ve eşyanın üç yüzü var. Birinci yüzü esma-i ilahiyeye bakar, onların ayneleridir. Bu yüze zeval ve firak ve adem giremez. Belki tazelenmek ve teceddüt var. İkinci yüzü ahirete bakar, alemi bekaya nazar eder, onun tarlası hükmündedir. Bu yüzde baki semereler ve meyveler yetiştirmek var, bekaya hizmet eder. Fani şeyleri baki hükmüne getirir. Bu yüzde dahi mevt ve zeval değil, belki hayat ve beka cilveleri var. Üçüncü yüzü fanilere, yani bizlere bakar ki fanilerin ve ehli hevesatın maşukası ve ehli şuurun ticaretgahı ve vazifedarların meydanı imtihanlarıdır. İşte bu üçüncü yüzdeki İşte bu üçüncü yüzündeki fena ve zeval, mevt ve ademin acılarına ve yaralarına merhem için o üçüncü yüzün iç yüzündeki beka ve hayat cilveleri var. Elhasıl şu mevcudat-ı seyyale, şu mahlukat-ı seyyare, vacib-ül vücudun envarı icat ve vücudunu tazelendirmek için müteharrik ayneler ve değişen mazharlardır. <clears throat> İkinci makam bir mukaddime beş işarettir. Mukaddime iki mebhastır. Birinci mebhas bu gelecek beş işarette şuunat-ı rububiyeti rasat etmek için birer sönük küçük dürbün nev'inden birer temsil yazılacak. Bu temsiller şuunat-ı rububiyetin hakikatini tutamaz, ihata edemez, mikyas olamaz. Fakat baktırabilir o gelecek temsilatta ve geçen remizlerde Zat-ı Akdes'in şuunatına münasip olmayan tabirat temsilin kusuruna aittir. Mesela lezzet ve sürur ve memnuniyetin bizce malum manaları şuunat-ı mukaddese ifade edemiyor. Fakat birer ünvan-ı mülahazadır, birer mirsadı tefekkürdür. Hem dahi şu temsiller muhit azim bir kanun rububiyetin küçük bir misalde ucunu göstermekle rububiyetin şuunatında o kanunun hakikatini ispat ediyor. Mesela bir çiçek vücuttan gider binler vücut bırakarak öyle gider denilmiş. Onunla azim bir kanun rububiyeti gösteriyor ki bütün bahar belki bütün dünyadaki mevcudatta bu kanun rububiyet cereyan ediyor. Evet, e Halik Rahim bir kuşun tüylü libasını hangi kanunla değiştiriyor, tazelendiriyor? O sani hakim aynı kanunla her sene küre-i arzın libasını tecdit eder. Hem o aynı kanunla her asırda dünyanın şeklini tebdil eder. Hem aynı kanunla kıyamet vaktinde kainatın suretini tağyir edip değiştirir. Hem hangi kanunla zerreyi Mevlevi gibi tahrik ederse aynı kanunla küreyi arzı meczup ve sema'a kalkan Mevlevi gibi döndürüyor ve o kanun ile alemleri böyle çeviriyor ve manzume-i şemsiyeyi gezdiriyor. Hem hangi kanunla senin bedenindeki hüceyratın zerrelerini tazelendiriyor, tamir ve tahlil ediyorsa aynı kanunla senin bağını her sene tecdit eder ve her mevsimde çok defa tazelendirir. Aynı kanunla zemin yüzünü her bahar mevsiminde tecdit eder, taze bir peçe üstüne çeker. Hem o sani kadir hangi kanunu hikmetle bir sineği ihya eder, aynı kanunla şu önümüzdeki çınar ağacını her baharda ihya eder ve o kanunla küreyi arzı yine o baharda ihya eder ve aynı kanunda haşirde mahlukatı da ihya eder. Şu sırra işareten ma halkukum ve la ba'thukum illa ke nefsin vahide. Kur'an ferman eder ve hakeza kıyas et. Bunlar gibi çok kavanin rububiyet vardır ki zerreden ta mecmu' aleme kadar cereyan ediyor. İşte faaliyet-i rububiyetin içindeki şu kanunların azametine bak ve genişliğine dikkat et ve içindeki sırrı vahdeti gör. Her bir kanun bir bürhanı vahdet olduğunu bil. Evet, şu çok kesretli ve çok azametli kanunlar her biri ilim ve iradenin cilvesi olmakla beraber hem vahid hem muhit olduğu için sani'in vahdaniyetini ve ilim ve iradesini gayet kat'i bir surette ispat eder. İşte ekser sözlerde ekser temsilat böyle kanunların uçlarını birer cüz'i misal ile göstermekle müddeada Aynı kanun vücuduna işaret eder. Müddea da aynı kanunun vücuduna işaret eder. Madem temsil ile kanunun tahakkuku gösteriliyor, bürhan-ı mantıki gibi yakini bir surette müddeayı ispat eder. Demek sözlerdeki ekser temsiller birer bürhan-ı yakini, birer hücceti katıa hükmündedir. İkinci mebhas onuncu sözün onuncu hakikatinde denildiği gibi bir ağacın ne kadar meyveleri ve çiçekleri vardır. Her bir meyvenin, her bir çiçeğin o kadar gayeleri, hikmetleri vardır. Ve o hikmetler üç kısımdır. Bir kısmı sani'a bakar, esmasının nakışlarını gösterir. Bir kısmı zişurlara bakar ki onların nazarlarında kıymetdar mektubat ve manidar kelimattır. Bir kısmı kendi nefsine ve hayatına ve bekasına bakar ve insana faydalıysa insanın menfaatine göre hikmetleri vardır. İşte her bir mevcudun böyle kesretli gayeleri bulunduğunu bir vakit düşünürken hatırıma Arabi tarzda ve gelecek beş işaretin esasatına nota hükmünde olarak külli gayelere işaret eden şu fıkralar gelmiştir. Ve hâzihil <clears throat> ve hâzihil ve hâzihil mevcudatul celiyye mazahiru seyyale ve maraya cevvale li teceddüdi tecelliyati envari icadihi subhanahu bi tebdili taayyunatil i'tibariyye evvelen ma'a istihfazil ma'aniyel cemile vel huviyatil misaliye ve thaniyen ma'a intacil hakaikil gaybiye والنسوج اللوحية وثالثا مع نشر الثمرات الأخروية والمناظر السرمدية ورابعا مع إعلان التسبيحات الربانية وإظهار المقتضيات الأسمائية وخامسا لظهور الشؤونات السبحانية والمشاهد العلمية. İşte <clears throat> bu beş fıkrada gelecekte bahsedeceğimiz işaretin esasatı var. Evet, her bir mevcut, hususan zihayat, zihayat olanların beş tabaka ayrı ayrı hikmetleri ve gayeleri var. Nasıl ki meyvedar bir ağaç birbirinin üstündeki dalları semere verir, öyle de her bir zihayat beş tabaka muhtelif gayeleri bulunur ve hikmetleri var. Ey insanı fani, senin cüz'i bir çekirdek hükmündeki kendi hakikatini meyvedar bir şecere-i bakiyeye inkılap etmesini ve beş işarette gösterilen on tabaka meyvelerini ve on nevi gayelerini elde etmesini istersen hakiki imanı elde et, yoksa bütün onlardan mahrum kalmakla beraber o çekirdek içinde sıkışıp çürüyeceksin. Birinci işaret فَأَوَّلًا بِتَبَدُّلِ التَّعَيُّنَ بِتَبَدُّلِ التَّعَيُّنَاتِ الْاِعْتِبَارِيَّ مَعَ اسْتِحْفَاظِ الْمَعَانِيَ الْجَمِيلَ ve huyatil misaliye fıkrası ifade ediyor ki bir mevcut vücudun Bir mevcut vücuttan gittikten sonra zahiren kendisi ademe fenaya gider fakat ifade ettiği manalar baki kalır, mahfuz olur. Hüviyeti misaliyesi ve sureti ve mahiyeti dahi alemi misalde ve alem misalin numuneleri olan elvahı mahfuzada ve elvahı mahfuzanın numuneleri olan kuvve-i hafızalarda kalır demek. Bir vücudu suri kaybeder, yüzer vücudu manevi ve ilmi kazanır. Mesela nasıl ki bir sayfenin tabağına medar olan matbaa hurufatına bir vaziyet ve bir tertip verilir, bir tertip verilir ve bir sayfenin tabağına medar olur ve o sayfa ise suretini ve hüviyetini basılan müteaddit yapraklara verip ve manalarını çok akıllara neşrettikten sonra o matbaa hurufatının vaziyeti ve tertibi değiştirilir. Çünkü daha ona lüzum kalmadı. Hem başka sayfelerin tab'ı lazım. İşte bunun gibi şu mevcudat-ı arziye, hususan nebatiye, kalemi kaderi ilahi onlara bir tertip, bir vaziyet verir. Bahar sayfasında kudret onları icat eder ve güzel manalarını ifade ederek suretleri ve hüviyetleri alemi misal gibi alemi gaybın defterlerine geçtikleri için hikmet iktiza ediyor ki o vaziyet değişsin ta yeni gelecek diğer bahar sayfası yazılsın. Onlar dahi manalarını ifade etsinler. İkinci işaret ve thaniyen ma' intacil hakaikil gaybiyye ve nüsucil levhiyye. Bu fıkra işaret eder ki her bir cüz'i olsun, külli olsun vücuttan gittikten sonra hususan zihayat olsa çok hakaik-i gaybiye netice vermekle beraber alem misalin defterlerinde olan levh-i misali üstünde etvar hayatı adedince suretleri bırakıp o suretlerden manidar olan ve mukadderat-ı hayatiye denilen sergüzeşti hayatileri yazılır, hayatiyeleri yazılır ve ruhaniyata bir mütalagah olur. Nasıl ki mesela bir çiçek vücuttan gider fakat yüzer tohumcuklarını ve tohumcuklarda mahiyetini <clears throat> vücutta bırakmaları bırakmakla beraber küçük elvah-ı mahfuzada ve elvah-ı mahfuzanın küçük numuneleri olan hafızalarda binler suretini bırakıp zi şuurlara etvar hayatıyla ifade ettiği tesbihat-ı Rabbaniye ve nukuş-ı esmaiyeyi okutturur sonra gider. Öyle de yeryüzünün saksısında güzel masnuatla münakkaş olan bahar mevsimi bir çiçektir. Zahiren zeval bulur, ademe gider fakat onun tohumları adedince ifade ettikleri hakaik-i gaybiye ve çiçekleri adedince neşrettiği hüviyeti misaliye ve mevcudatı adedince gösterdikleri hikmet-i Rabbaniye'yi kendine bedel olarak vücutta bırakıp sonra bizden saklanır. Hem o giden baharın arkadaşları olan sair baharlara yer boşaltır ta onlar gelip vazife görsünler. Demek o bahar zahiri bir vücudu çıkarır, manen bin vücut giyer. Üçüncü işaret ve thalithen ma'a neşri semeratil uhreviye ve menaziri sermediye fıkrası ifade ediyor ki dünya bir desgat ve bir mezradır. Ahiret pazarına münasip olan mahsulatı yetiştirir. Çok sözlerde ispat etmişiz ki nasıl ki cin ve insin amelleri ahiret pazarına gönderiliyor, öyle de dünyanın Sair mevcudatı dahi ahiret hesabına çok vazifeler görüyorlar ve çok mahsulat yetiştiriyorlar. Belki küre-i arz onlar için geziyor, belki denilebilir ki onun içindir. Bu sefine-i Rabbaniye yirmi dört bin senelik bir mesafeyi bir senede geçip meydan haşrin etrafında dönüyor. Mesela ehli cennet elbette arzu ederler ki dünya maceralarını tahattür etsinler ve birbirine nakletsinler. Belki o maceraların levhalarını ve misallerini görmeyi çok merak ederler. Elbette sinema perdelerinde görmek gibi o levhaları, o vakaları müşahede etseler çok mütelezziz olurlar. Madem öyledir herhalde dar-ı lezzet ve menzili saadet olan dar-ı dar-ı cennette ala sururin mütekabilin işaretiyle sermedi manzaralarda dünyevi maceralarını, maceraların, maceraların muhaveresi ve dünyevi hadisatın manzaraları cennette bulunacaktır. İşte bu güzel mevcudatın bir an görünmesiyle kaybolması ve birbiri arkasından gelip geçmesi menazır-ı sermediyeyi teşkil etmek için bir fabrika dezgahları hükmünde görünüyor. Mesela nasıl ki ehli medeniyet fani vaziyetlere bir nevi beka vermek ve ehli istikbale yadigar bırakmak için güzel ve garip vaziyetlerin suretlerini alıp sinema perdeleriyle istikbale hediye ediyor. Zamanı maziyi zamanı halde ve istikbalde gösteriyor ve derc ediyorlar. Aynen öyle de şu mevcudat-ı bahariye ve dünyeviyede kısa bir hayat geçirdikten sonra onların sani hakimi alemi bekayat gayelerini o aleme kaydetmekle beraber alemi ebedide sermedi manzaralarda onların etvar hayatlarında gördükleri vezaifi hayatiyeyi ve mucizat-ı sübhaniyeyi menazır-ı sermediye de kaydetmek muktezai ismi hakim ve rahim ve veduttur. Dördüncü işaret ve rabi'an ma'a i'lani tesbihat-ı rabbaniye ve izharil muktezayatil esmaiye fıkrası ifade ediyor ki mevcudat etvar hayatıyla müteaddit enva-ı tesbihat-ı Rabbaniye'yi yapıyor. Hem esma ilahiyenin iktiza ve istilzam ettikleri halatı gösteriyor ki mesela Rahim ismi şefkat etmek ister. Rezzak ismi rızık vermek ister. Latif ismi lütfetmek istilzam eder ve hakeza bütün esmanın birer birer muktezası vardır. İşte her bir zihayat hayatıyla ve vücuduyla o esmanın muktezasını göstermekle beraber cihazatı adedince sani hakime tesbihat yapıyorlar. Mesela nasıl ki bir insan güzel meyveler yer, o meyveler midesinde dağılır, erir, zahiren mahvolur fakat ağzından, midesinden başka bütün hüceyrat-ı bedeniyede faaliyet kârane bir lezzet, bir zevk vermekle beraber aktar bedendeki vücudu ve hayatı beslemek ve idame-i hayat etmek gibi pek çok hikmetlerin vücuduna medar, medar oluyor. O taam kendisi de vücudu nebatiden, nebatiden hayat-ı insaniye tabakasına çıkıyor, terakki ediyor. Aynen öyle de şu mevcudat zeval perdesinde saklandıkları vakit onların yerinde her birisinin pek çok tesbihatı baki kalmakla beraber pek çok esma-i ilahiyenin de nukuşlarını ve mukteziyatını O esmanın <clears throat> ellerine bırakır. Yani bir vücudu bakiyeye tevdi ederler, öyle giderler. Acaba fani ve muvakkat bir vücudun gitmesiyle onun yerine bir nevi bekaya mazhar binler vücut e, kalsa denilir mi ki ona yazık oldu veyahut abes oldu veyahut şu sevimli mahluk neden gitti şekva edilebilir mi? Belki onun hakkındaki rahmet, hikmet, muhabbet öyle iktiza ediyorlar ve öyle olmak gerektir. Yoksa bir tek zarar gelmemek için binler menfaati terk etmek lazım gelir ki o halde binler zarar olur demek. Rahim, Hakim ve Dut isimleri zevale ve firaka muarız değiller. Belki istilzam, istilzam edip iktiza ediyorlar. Beşinci işaret ve hamisen li zuhuri şuunati şuunati subhaniyye ve vel meşahidil ilmiyye ve hamisen li zuhuri şuunati subhaniyye vel meşahidil ilmiyye fıkrası ifade ediyor ki mevcudat hususan zihayat olanlar vücudu suriden gittikten sonra baki çok şeyleri bırakırlar, öyle giderler. İkinci remizde beyan edildiği gibi zat-ı vacib-ül vücudun kutsiyet ve istignai kemaline muvafık bir tarzda ve ona layık bir surette <clears throat> hadsiz bir muhabbet, nihayetsiz bir şefkat, gayetsiz bir iftihar tabiri caizse o mukaddes hadsiz bir memnuniyet, mukaddes hadsiz bir memnuniyet, bir sevinç tabirde hata olmasın, hadsiz bir lezzeti mukaddese, bir ferah-ı münezzeh şuunatı rububiyetinde bulunur ki onların asarı bir müşahede görünüyor. İşte o şuunat iktiza ettikleri hayret numa faaliyet içinde mevcudat tebdil ve tağyir ile zeval ve fena içinde süratle sevk ediliyor, mütemadiyen alemi şehadetten alemi gayba gönderiliyor ve o şuunatın cilveleri altında mahlukat daimi bir seyr-ü seyelan, bir hareket ve cevelan içinde çalkalanmakta ve ehli gafletin kulaklarına vaveylâ-i firak ve zevali ve ehli hidayetin sem'ine velvele-i zikir ve tesbihi dağıtmaktadırlar. Bu sırra binaen her bir mevcut vacib-ül vücudun baki şuunatının tezahürüne baki birer medar olacak manaları, keyfiyetleri, haletleri vücutta bırakıp öyle gidiyorlar. Hem o mevcut bütün müddeti hayatında geçirdiği etvar ve ahvali ilmi ezelinin ünvanları olan İmam-ı Mübin, Kitab Mübin, Levh-i Mahfuz gibi vücudu ilmi dairelerinde vücudu haricisini temsil eden mufassal bir vücut dahi bırakıp öyle giderler. Demek her fani bir vücudu terk eder, binler baki vücutları kazanır, kazandırır. Mesela nasıl ki harikulade bir fabrika makinesine adi bazı maddeler atılır, içinde yanarlar, zahiren mahvolur. Fakat o fabrikanın imbiklerinde çok kıymetdar kimya maddeleri ve edviyeler teressüp eder. Hem onun kuvvet kuvvetiyle ve buharı ile o fabrikanın çarkları döner. Bir taraftan kumaşları dokumasına, bir kısmı kitaba, kitap tabına, bir kısmı da şeker gibi başka kıymetli şeyleri imal etmesine medar oluyor ve hakeza. Demek o adi maddelerin yanmasıyla ve zahiren mahvolmasıyla binler şeyler vücut buluyor. Demek adi bir vücut gider, âli çok vücutları İrsiyet bırakır. İşte şu halde o adi maddeye yazık oldu denilir mi? Fabrika sahibi neden onu acımadı, yandırdı, o sevimli maddeleri mahvetti şikayet edilir mi? Aynen öyle de velillahil meselül ala, Halık-ı Hakim ve Rahim ve Vedud muktezai rahmet ve hikmet ve vedudiyet olarak kainat fabrikasına hareket veriyor. Her bir vücudu faniyi çok baki vücutlara çekirdek yapar. Makasıd-ı Rabbaniyesine medar eder. Şuunat-ı Sübhaniyesine mazhar kılar. Kalemi kaderine mürekkep ittihaz eder ve kudretin e, dokumasına bir mekik yapar ve daha bilmediğimiz pek çok gayat-ı galiye ve makasıd-ı aliye için kendi faaliyeti kudretiyle kainatı faaliyete getirir. Zerratı cevelana, mevcudatı seyerana, seyarana, hayvanatı seyelana, seyyaratı deverana getirir, kainatı konuşturur, ayatını ona sessiz söylettirir ve ona yazdırır ve mahlukat-ı arziyeyi rububiyeti noktasında havayı emir ve iradesine bir nevi arş ve nur unsurunu ilim ve hikmetine diğer bir arş ve suyu ihsan ve rahmetine başka bir arş ve toprağı hıfz ve ihyasına bir çeşit arş yapmıştır. O arşlardan üçünü mahlukat-ı arziye üstünde gezdiriyor. Katiyen bil ki bu beş remizde ve beş işarette gösterilen parlak hakikat-ı aliye nuru Kur'an ile görünür ve imanın kuvvetiyle sahip olunabilir. Yoksa o hakikat-ı bakiye yerine gayet müthiş bir zulümat geçer. Ehli dalalet için dünya firaklar ve zevaller ile dolu ve ademler ile mala maldir. Kainat onun için manevi bir cehennem hükmüne geçer. Her şey onun için ani bir vücut ile hadsiz bir adem ihata ediyor. Bütün mazi ve müstakbel zulümat-ı ademle memludur. Yalnız kısacık bir zamanı halde bir hazin nuru vücut bulabilir. Fakat sırrı Kur'an ve nuru iman ile ezelden ebede kadar bir nuru vücut görünür. Ona alakadar olur ve onunla saadet-i ebediyesini temin eder. Elhasıl bir şairi Mısri'nin bir şairi Mısri'nin tarzında deriz. Derya olunca nefes, parelenince kafes, ta kesilince bu ses, çağırırım ya Hak, ya Mevcut, ya Hay, ya Ma'bud, ya Hakim, ya Maksud, ya Rahim, ya Vedud ve bağırarak derim La ilahe illallahul melikül hakkul mubin, Muhammedur Resulullah sadıkul vaadil emin ve iman ederek ispat ederim. <clears throat> İnnel ba'se ba'del mevti hak vel cennete hak ven nara hak ve inne saadetel ebediyyete hak ve innallâhe rahim hakim vedud ve inner rahmete vel hikmete vel mehabbete muhita bi cemi'il eşyai ve şuunatiha. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Laqad câet rusulu rabbina bil hak. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuâkhizna in nesina ev ahtana.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed salaten tekunu leke rızaen ve lihakkihi edaen ve ala alihi ve sahbihi ve sellim amin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Subhane men ceale hadikata ardihi meşhere sanatihi mahşere hilkatihi mazhara kudretihi medara hikmetihi mezhere rahmetihi mezra'a cennetihi memerrel mahlukat mesilel mevcudat mekilel masnuat fe müzeyyenül hayvanat, munakkaşut tuyurat, musemmeruş şecerat, müzehherun nebatat, mu'cizatu ilmihi, havariku sun'ihi, hedayâ'u cudihi, berahinu lütfihi, delailul vahde, letaiful hikme, şevahidur rahme, tebessümül ezhar, min zinetil esmar, teseccu'ul etyar fi nesmetil ashar, tehezzucul emtar ala hududil ezhar, tezeyyünül ezhar, teberrucul esmar fi hâzihil cinan, terahhumul validat alel atfâlis sigar fi kullil hayvanat vel insan, taarruf, taarrufu vedud, teveddudu rahman, terahhumu hennan, tahannunu mennan, lil cin vel insan vel ruh vel hayvan vel meleki vel can.